Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum çünkü Odada Kilitli Kaldım serisinin ikinci versiyonunu çekiyorum. Bu videoya da 15 like gelirse üçüncü Odada Kilitli Kaldım serisini de çekeceğim. O zaman ilk ipucumuzu alabiliriz. İlk ipucum, istersen onunla uyu. Şöyle göstereyim. İstersen onunla uyu. Yatak. Yatak. Yastık. Evet, gelin. Hemen şuradan böyle başlayalım. Yastık göstereyim, yok bir şey. Bunda. <laughs> Bunda da bir şey yok. İçinde olabilir. Bir dakika şöyle açalım. Arkadaşlar burada. Şöyle içine koyulmuş. Şöyle ikinci ipucumuz. Cik cik cik. Kuş. Kuşlar. Cik cik cik. Gelin buradan başlayalım. Şöyle içine mi atılmış? Yok. Burada yok. Aa, arkadaşlar burada. Şöyle burada bir tane daha kağıt buldum. İstersen onun kremini yap, ister normal sür. Ne? Aloe vera. Evet, aloe vera. Hem sürülüyor hem kremi de yapılıyor değil mi? Zaten direktmen burada gözüküyor. Buradan aşağıya bak. Aşağıya bak. Halı mı? Şuradaki halı mı? Burada yok. Halı. Gelin bakalım. Burada. Aha, buldum. Burada. O zaman bakalım. Bu arada gerçekten kapı kilitli. Göstereyim. Kilitli. İkinci kapı aşağısı. İkinci kapı aşağısı. Burada iki tane kapı var. Aşağısı. Aşağısı. Nerede? Burada mı? Heh, burada. Gördüm. Burada. Hemen gelelim buraya. Kırmızısı her rengi olur, parmaklara sürülür. Oje. <laughs> Oje. Ojelerim neredeydi? Şuradaydı. Burada. Heh. Buldum. Ojelerin arkasındaydı. Siz görebildiniz mi bilmiyorum. Gül. Şurada gülücük var. Bir de burada galiba çiçeği var. Gül var. Nasıl güleceğiz? Güldüm. Çiçek, gül. Aa evet. Bakayım ne? Aha burada. Ay dikenli. Nasıl olacak? Evet, aldım. Tamam.
Onu aç, güneş bize gülsün. Perde. Perde. Evet, perde. Buradan başlayalım. Ya da şu yukarıda mı? Sallayayım da düşsün. Burada. Arkadaşlar düştü yere. Burada perde asılmıştı galiba. Bilmiyorum. Şimdi kazandın. Ve arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın. O zaman anahtarı alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi kapıyı açıp ben gidiyorum. Bunu da atıyorum. Görüşürüz.